Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nimetil İslam. Elhamdülillahi nimetil iman. Elhamdülillahi nimetil Kur'an. Elhamdülillahi hadana lihaza ve ma kunna nehtediye levla en hadanallah. Laqad ca'at rusul rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii züme Muhammed. Allahu Teala son din olarak İslam'ı seçti ve o son dinin peygamberi olarak da Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seçti. Ve onunla beraber uygulayıp yaşamamız, hayatımızda düsturumuz olması için Kur'an-ı Kerim'i seçti. Onu bize verdi, yolladı peygamberiyle. Peygamberiyle Kur'an-ı Kerim'i yolladı. Onu ayetleri indirdi. Bunun dışında bir de ona hikmeti verdi. Allah Teala biz ona Kur'an'ı ve hikmeti verdik buyurdu. Hikmet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından dökülen, bizim bugün hadis olarak okuduğumuz sözlerdir. Hadisler sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri değildir. Onlar Allahu Teala'nın Resulullah'ın kalbine koyduğu, Resulullah'ın dilinden bize dökülen şeylerdir, sözlerdir. Ayetle hadisin tek farkı, hadisin Kur'an gibi tilavet edilmemesi, Kur'an gibi Allahu Teala'nın lafzı celali olarak e, namazda okunmamasıdır. Yoksa onlar sadece Allah Resulü'nün söylediği sözler değildir. Bugün kasıtlı olarak Müslümanlara şöyle bir şey aşılanıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözleridir. Sadece bir insanın sözüdür, bir beşer sözüdür. Bundan öte değildir diye bir şey aşılanıyor. Bunu nasıl aşılıyorlar? Bir takım art niyetli adam ya da bir takım müsteşrik, yani Müslüman olmayan ama İslam'ı araştıran, önce bizim Müslümanlara şöyle bir altyapı yapıyor. Diyor ki şu hadis ne kadar güzel, şu hadis ne kadar doğruyu işaret ediyor. Önce bunu söylüyor. Bunu söyleyince bizimkiler ona hemen iltifat ediyorlar. Arkasından altyapısını yaptı. Arkasından asıl sözünü söylüyor. Diyor ki o zaman için çok güzel sözler bunlar. Bu ne demek? O zaman için. Yani hakikaten güzel ama o zaman için. Buradan bizimkiler etkileniyor ve etkilenince bakıyorsun ortaya ne çıkıyor? Hadisleri yazıyorlar bir yere. Ben hadis okumaya, bunu periyodik şekilde okumaya bu sebepten başladım. Elime bir İslami kuruluşun ajandası geçti. Ajandanın bir yaprağında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi, bir yaprağında Hazreti Mevlana'nın sözü, öbür yaprağında Shakespeare'in bir sözü, öbür yaprağında Nietzsche'nin bir sözü, öbür yaprağında Schopenhauer'ın bir sözü. Anladım ki burada şöyle bir yanlış var. İki yanlış var. Birincisi, bunların hadisle güzel sözü, yani Schopenhauer doğru bir söz söylemiş olabilir. İlla ki söylemiştir. Nietzsche güzel bir söz söylemiş, doğru bir söz söylemiş. Tabii ki olabilir. Adam yanlış adam diye her sözü yanlış demek değil. Ama bunlar doğru güzel sözle, özlü sözle, güzel bir deyişle, güzel bir mısrayla hadisi birbirine karıştırmışlar. Bu bir. İkincisi, bunu yapan da eziklik psikolojisi var. Bugün bakıyorsun bir İslami vakıf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisini koyuyor. Öbür tarafa Dostoyevski'nin bir sözünü koyuyor. Niye? E, güzel söz. E, o da güzel söz. Yani hadis gibi. Ya da hadis onun gibi. Hadis böyle anlaşılmaz. Hadis Allah Resulü'nün ağzından Allah'ın izniyle Allah'ın bilgisi dahilinde çıkmıştır. Hadis sadece o zaman için çıkmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün burada olsaydı ve şu masada otursaydı ve biz ona bir şey sorsaydık, bugün hadis kitabını açtığımızda karşımıza çıkacak olan hadis neyse o bize o, bugün onu söylerdi. O bin dört yüz sene önce söylemiş olması bir şey değiştirmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünya beş bin sene dursa ve beş bin sene sonra o olsaydı bize onu söylerdi. Sahabe hadisi öyle anlamadılar. Onlar hadisi bizim dinlediğimiz gibi dinlemediler. Sahabe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşurken biz başımızda kuşlar varmış gibi kıpırdamadan dinlerdik. Hiç çıkmazdı, ses yoktu. Bırak hapşırmayı, aksırmayı, tıksırmayı, nefeslerini ve sessiz alıyorlardı. O sözlerden bir harfi duymayacağım diye.
Bu hassasiyeti Resulullah'tan hadis rivayetinde görüyoruz. Resulullah'ın sürekli yanında dolaşan bir Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sadece birkaç hadis rivayet ediyor. Korkusu var, yanlış bir şey rivayet ederim diye. Yapabileceği en büyük yanlış nedir biliyor musunuz? Yani bizim bugünkü Türkçe'de ak demez de beyaz der. Kara demez de siyah der. Aynı anlamı söyler de belki yanlış kelime kullanır. Bu kadar. Ne yanlış yapacak? Bundan korktuğundan hadis rivayet etmekten korkuyorlar. Bir hadis için İslam alimleri bir hadisi duyup böyle bir hadis varmış diye o hadisi teyit etmek için aylarca, üç ay, altı ay falan yerden falan yere, Şam'dan Buhara'ya, Buhara'dan Semerkant'a, Semerkant'tan Medine'ye yolculuk yapıyorlar. Bir hadisi, böyle bir hadis varmış sen rivayet ettin diye gelip sana sormak için. Bugünkü gibi e-mail yok, mesaj yok. Olsa da kullanmazdı onlar. Gidip sorardı, görürdü seni. Ve bu bir hadisi duyuyor. Diyor ki bu hadisi falan rivayet etmiş, ondan falanlar duymuş. Tek tek gidip onları dolaşıyor. Onları araştırıyor. Bugün biz bir hadis okuduğumuzda hadisi falan rivayet etti diye okuyoruz. Biz kısa okuyoruz. Onun aslında bunun alt, alt planında baktığın zaman o hadisi rivayet eden sahabenin hayatı araştırılmış. O hadisi sahabeden duyup aktaranların hayatları tek tek araştırılıp <coughs> kitaba dökülmüş. Böyle bir arşiv çalışması yapılmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağken sahabe Resulullah'ın bir hadisini kaçırmayayım diye demiş ki mesela iki sahabe, sen bir gün git Resulullah'ın yanında dur, ben bir gün gidip çalışayım. Ertesi gün ben gideyim sen çalış. Yani bir maaşla iki ev geçindirelim, hadis kaçırmayalım. Ya da Hazreti Ebu Hureyre gibi Resulullah vefat edene kadar evlenmeyip, yemeyip, içmeyip, çalışmayıp, hiçbir şey yapmayıp kapısının dibinde yatmış. Bir hadis duyayım diye. Onlar o hadisi Allah'ın bir emri olarak aldılar. Allah Resulü'nün ağzından çıkan hadisi. Neden Allah'ın bir emri olarak aldılar? Çünkü Allah Kur'an'da Habibine uymayı emretti. Onun emrini yerine getirmeyi emretti. Onun sözünü dinlemeyi emretti. Onlar hadisi sadece hadis, sadece güzel bir söz diye dinlemediler. Onlar hadisi bunu Resulullah dedi diye dinlediler. Muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri İslam dini akla uygundur, mantığa uygundur. Akılla çelişmez, hayatla çelişmez. Amenna. Ama bizim bilgimiz kısıtlı. Bir gün bir yerde bizim bilgimiz dur diyebilir.
Orada şöyle olmalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim beyaz gördüğümüz şu pencereye kırmızı dediyse biz burada aklı çöpe atmıyoruz. Ama bu hadisse bizim ilk vereceğimiz cevap acaba olmamalı. Resulullah dediyse öyledir. Benim gözüm yanlış görüyordur. Bir sebebi vardır. Sahabe böyle baktı. Bu demek demek değil ki sahabe aklını kullanmadı. Bu demek değil ki sahabe ya da İslam akıl dışıdır. Değil. Ama ilk yaklaşırken acaba aklıma uyarsa alırım. Acaba bunu mi dedi veya bunu demiş olabilir. Değil. Kesinlikle değil. Öyle olsaydı Allah Resulü'nün miraca çıktığını kendisinden daha duymadan Hazreti Ebu Bekir o söylediyse doğrudur diye tasdik etmezdi.